Merhaba arkadaşlar, Nilgünsel Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir revani tarifim var. Onu yapacağım, sizlerle paylaşacağım. Yapımına geçiyorum. Yaparken de malzemelerimi de sırayla söyleyeceğim. üç tane büyük boy yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Böyle bir kahve fincanıyla dört fincan dolusu şekerimizi ekliyorum. Ben ölçmüştüm. Şöyle hepsini boşaltıyorum. Bunu mikser yardımıyla güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şeker ve yumurtamızı iyice çırptık. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Bunları güzel şöyle bir çırpıyorum hemen. Şimdi aynı fincanla üç fincan irmik ekliyorum. Şöyle dolu dolu. Evet, üç fincan irmiğimizi ekledim. Karıştırıyorum şöyle bir. Aynı fincanla dört fincanda un ekliyorum. Ben ölçmüştüm. dört fincanda unumuzu eleyerek ekliyorum. Unumuzu da ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şeker vanilya, bir tane limonu rendeledim. Onun kabuğunu rendesini böyle ekliyorum. Bütün malzemelerimizi karıştırıyorum. Bunu mikserle çırpacağım birazcık. Kekimizi kıvamı. Cevizimiz bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde. Bunun hepsini içine karıştırmayacağım. Biraz da üstüne serpmek için ayıracağım. Şimdi şöyle biraz ekleyeceğim. Şöyle bunu da üstüne serpmek için ayırıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Dikdörtgen bir borcama ben e, tereyağıyla altını yağladım ve unladım yapışmaması için. O zaman tabii ki tatlımız daha rahat çıkacak. Kekimizi tepsimize boşaltıyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Ve kalan ayırdığımız cevizimizi de üstüne şöyle serpiştiriyoruz. Kekimizi yüz altmış derecede ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Biz de bu arada kekimiz pişerken şerbetini hazırlayacağız. Şimdi kekimi fırına veriyorum. Şerbetini hazırlıyoruz. Klasik su bardaklarıyla şöyle dört su bardağı şeker koyacağız. dört su bardağı. Şimdi dört buçuk su bardağı da su ekleyeceğim.
dört buçuk su bardağı suyumuzu da ekledim. Şerbetimizi kaynaması için altını yakıyorum. Şerbetimizi kaynatıp güzel bir kıvam alıncaya kadar kaynatacağız. E, limonunu sonra ekleyeceğim ben arkadaşlar. Tam böyle kaynadıktan sonra, biraz kıvamını aldıktan sonra. Şimdi şerbetimizin kaynaması için bekliyorum. Şerbetimiz kaynadıktan sonra bir on dakika daha kaynattık. Bir yemek kaşığı limon suyumuz var. Onu da ekliyorum. Şimdi bir iki dakikada böyle kaynayacak. Tatlımıza dökmeden önce şerbetimizin biraz soğuk olması lazım. Yani çok soğuk değil ama böyle biraz ılık olması lazım. Şu an şerbetimiz oldu. Şöyle bir iki dakika daha kaynatalım. Şu an şerbetimiz hazır. Altını kapatıp bunu soğumaya bırakıyorum. Ee, kekimiz pişti. Yaklaşık elli dakika kadar pişirdim. Tabii sizin fırınınıza, kendiniz fırınınızı bildiğiniz için altı üstü güzel kızarana kadar bir kürdan yardımıyla da şöyle e, testini de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç e, hamur izi falan yok. on dakika kadar böyle bir ilk sıcaklığının gitmesini bekledim. E, şerbetimiz de bayağı böyle bir ılık, çok soğuk değil ama ılık yani. Şerbetimi de tatlımın, kekimin üzerine gezdiriyorum. Kesme işlemini yapıyorum. Tekrar kalan şerbetimi üstüne dökeceğim. Önce ortadan iki ve ondan sonra da şöyle. Evet arkadaşlar, denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten e, çok güzel, çok harika bir revani tatlısı oluyor. Evet, şimdi tekrar şerbetini döküyorum. Gördüğünüz gibi hemen şerbetini çekiyor. Şöyle çevirip tekrar dilimleme işlemine devam ediyorum. Şöyle ortadan önce ikiye, Bölüyorum. Şöyle. Siz isterseniz daha büyük dilimlerde yapabilirsiniz. Ben böyle küçük dilimler yaptım. Kalan şerbetimin hepsini tekrar üstüne boşaltıyorum. Böyle çok güzel bir tatlı oluyor. Bunu bir gün önceden yaparsanız ertesi gün daha güzel böyle bir şerbetini çekmiş ve güzel oluyor. Şu an tatlımız hazır. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.